Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ama Skywars devamı. Arkadaşlar bugün çok hastayım. Boğazım çok kötü. Konuşamayabilirim. Bir iki dakika bakacağım. Tamam, her şey kayıtta. Oy güzel, çok güzel geldi arkadaşlar. Hem de aşırı iyi. Bugün pro oynayacağım arkadaşlar. Oğlum nimeti de sandığa koymazsınız ya. Ananı. Steam kaç. Sandık yok mu aga? Lan bak arkadaşlar, ben bunu hep öldürüyorum. Bak çocuk. Takımız takım. Lan. Ananı sikeyim. Ya. Arkadaşlar böyle terbiyesiz insanlar var ki. Dur, bu beni mi öldürüyor? Bu beni öldürüyor. Bu o beni. Oğlum kim öldürdü beni az önce arkadaşlar? Bir dakika arkadaşlar. Ben bir ayarları tekrardan bir bakıp geliyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar canlı yayın açacağım ama bir sorun var. Onu düzeltmem gerekiyor. O yüzden yarın ya da yarından sonra canlı yayın geliyor arkadaşlar. Sizi kırmayacağım. Bakın sizi kırmayacağım. Bekleyin arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Kayıt her şey tamam, devam ediyor. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Arkadaşlar canlı yayın çok az kaldı yani. Ne bileyim ben ayarları yaptıktan sonra canlı yayın açacağım arkadaşlar. Ama oğlum kazmayla adamları nasıl vurayım arkadaşlar ya. Heh. Şükür.
Arkadaşlar bir şey görüyordum da o yüzden şey oldum. Lan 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 adamı saldırıyorlar. Ya dur. Bir dakika. Şimdi. Aa, ben bunu almayı unutmuşum lan. Bir dakika bir. Buna bakalım. Ama ben niye bir her şeyi unutmuşum? Neyse arkadaşlar. Adamlar almış hepsini ya. Bas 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 bas. Ananı satayım. Ölmedim. Lan adamın kafasına yumurta doğurdu. Uf, arkadaşlar ben niye konuşmuyorum? Benim sesler gidiyor mu lan? Ya tavukçuk geç şuraya. Ananı satayım ya. Oğlum ben bu tavukları niye öldürüp duruyorum ya? Kafayı yiyeceğim. Hocam ben şu adamı nasıl öldüreceğim? Aa! Tamamdır arkadaşlar. Her şey hazır ama bloğum çok az kaldı. Şuraya atlayacağım. Şu yeni şeyler de olsun. Adam orada arkadaşlar. Ya da ben tekrardan bir eski yerime geri gideyim. Adama büyülü ok çıkmış. Lan öleceğim bu ara.
Arkadaşlar bana bir altın elma falan gerekiyor. Düşürdüm. Yes bitch. Evet, böylece arkadaşlar kazanmış oluyoruz. Bakayım kaç şey olmuş arkadaşlar, tamam. Başka zaman açarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. <clears throat> Sesler yine gidip geliyor. Oy! Ben direkt ortaya basacağım gibi duruyor arkadaşlar. Bas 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 bas. Oy oğlum ne oluyor lan? Lan ananı sikeyim. Ya yanlış şey kullanmışım ben. Oğlum adam nasıl vurabiliyor ya? Ya siktir. Tövbe tövbe ya. Ya nasıl vurabiliyor oğlum o adam ya? Uzaktan. Onun sesleri mi gitti? Lan. Var var. Başlayacak arkadaşlar şimdi. Ve dıgı dıgı. Atmış kendini, köye pek atmış kendini. Her göz gülmüş, ah ah ah. Poposu da ağlamış, ah ah ah.
Bye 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 bye. Miving. Bye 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 pudum. Tamam boş ver. Lan buradaki adam ölmüş. Ama herkes yanan bıçaklardan çıkmış. Bana hiç çıkmadı ya. Benim şansıma tüküreyim.
Ne oldu lan? Ne oldu, ne oldu?
Ha? Lan kendini sessize al.
Biri bana anlatsın.
Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Bir aksilik yaşandı. Arkadaşım aradı beni. O yüzden yani bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum ben. Lan oha. Bunu içelim. Tamamdır. Ay! Oy! Şaka gibi. Yemin ederim şaka gibi arkadaşlar. Uf, aha başlıyorum. Arkadaşlar bu son turumuz. Hop. Bravo. Bak kaç tane gittim am.
Ha. Ha ha.
Oğlum ne diyorsun? Arkadaşım. Takım olak bak. Diğerleri bana cani gibi davranıyorlar. Oğlum ne yapıyorsun? Yemezler koçum. Oğlum benim elimde niye hala kazma var ya? Lan kazmayla vururum lan kafana.
Oğlum bak vallahi delireceğim he.
Yaptın mı ta canlı yayını?
Oğlum canlı yayın ne alaka arkadaşlarım?
Ta canlı yayında mıymış?
Lan ne alaka oğlum?
Hani beni alacaktın lan?
Lan susun. Allah Allah. Kafayı yemirik. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Devamımız gelmesini istiyorsunuz. 20 like bekliyorum. 10 like ya da 5 like yani. Hadi 15. Bu 15 like gerekiyor istiyorum arkadaşlar. Devam için 15 like. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Lan dur. Kapatamadım.